Teke binen kuşumuz uçuyor. Şuradan da yaptığım ilaç tedavisi göstereyim. Arkadaşlar Tetradox herkesin bildiği gibi. Tetradox'u şaşal bidona bir tanesini döküyorsunuz, iyice karıştırıyor. Kuşların ağzına, ağzından şırıngayla bir cc vereceğiniz. Şunu da Anderox'u da ağzında yara olan, nefes sorunu olan kuşların ağzından bir kere fıs yapıyorsunuz, yetiyor. Bu da göz damlası arkadaşlar. Göz damlası olarak güvercine bunu kullanın. Göz enfeksiyonları için falan. Çok iyi geliyor. Tavsiye ederim yani kullanmanızı. Yavrumuz da yeni teke biniyor arkadaşlar. Hedefini yoklamaya başladı. Kuşa tam dayanmıyor daha. Altına kuş açmadık. Geziyor geziyor. Çok güzel gezimleri var. Yakında izleriz arkadaşlar. Yakında çok güzel şekilde izleriz inşallah. Bir yerden çar gelir. Canlıyı seviyorum ben arkadaşlar. Kuş. Bir kuş oynarken, başlarken canlı yayın yapmayı çok seviyorum. Evet. Hadi yavrum maşallah sana. Atımı gördünüz arkadaşlar. Çok güzel olacak. Çok güzel. Bu kuşları ben çok seviyorum. Arkadaşlar uçan kuşun annesi gökbenek perçem dişi akkuyruk. Babası da göktakka perçem erkek. Güzel olacak. Çok güzel olacak hem de. Beğeni yapalım yayındaki arkadaşlar. Yukarıdan patladı.
Şimdi bu kuş arkadaşlar böyle kötü kötü başladı. <coughs> İlk önce on beş metre, on metre oynayacak, çok çalışacak. Çok çalışacak. Ondan sonra fişeğini uzaltacak, seferini azaltacak. Bunlar böyle. Hani yirminin üstünü sefer yapar arkadaşlar. Tam oturduğu zaman, ama fişekleri akıl almaz derecede fişekleri olacak. Da karşıda. Çok güzel atlayacak bu var ya. Altına arkadaşlar bir tane kuş açayım, bir iki tane inerse insin. Çünkü kuşu atalı yarım saat oldu. Fazla ezmek de istemiyorum kuşu. Fazla ezmeyelim. Bu ilaçları arkadaşlar unutmayın. Herkes not alsın, bu ilaçlardan kullanın. <coughs> İyi ilaçlar. Allah. Yine geziyor. Açıldı. Aleykümselam Senk. Karşıda. Ay maşallah sana be. Eyvallah Senk. Sen nasılsın, iyi misin? Atladığı yeri gördünüz arkadaşlar. Bu çok güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni yapalım. Evet. Yeni başlayan yavrumuz arkadaşlar. Eyvallah kardeşim.
Evet, buradan girdi. Mod ne kardeşim? Anlamam ki ben. Hop oradan girdi. Eyvallah. Onu şimdi yapamıyorum bu telefonla. Onu canlı yayın yaparken yaparım ancak kardeşim. Elimdeki telefonla yapamıyorum onu. Yer Kırıkkale, Samet Özdemir. Arkadaşlar bu kuşumuz yeni başlıyor. Altına kuşu açtım insin diye hani yarım saatten fazla oldu. Canlı yayın yaparken girersen kardeşim. Şey, akşam saat dokuzda yapıyoruz canlı yayınları. Abone olsun yayına. Girişini göremedik kuş. O zaman yaparız inşallah. Arkadaşlar numaramız da beş yüz otuz üç dört yüz on altmış altı kırk altı WhatsApp kayıtı yaparsanız. beş yüz otuz üç dört yüz on altmış altı kırk altı arkadaşlar numaramız. Eyvallah kardeşim, işin rast gelsin. Evet. İnecek inecek. WhatsApp'tan da kayıt olalım arkadaşlar. beş yüz otuz üç dört yüz on altmış altı kırk altı. Yine girdi. Gel kardeşim. Evet, güm. Bir tarafa gitti. Birden atlar şimdi yine.
Geldi. Böyle arkadaşlar, bunlar böyle kötü kötü başlar. Kötü kötü başlar. Üstüne koyduktan sonra tamam kardeşim, ne antrenmanına gidiyorsun? Hayırdır? Tamam, Allah kolaylık versin kardeşim benim. İyi iyi, Allah yardımcınız olsun. İnşallah gönlünüze göre olsun kardeşim. Evet. Ağaçtan giremedi. Arkadan atlayacaktı. Arkadaşlar bu kuşumuz daha yeni başlıyor. Kuşun şu an hiçbir şeyi yok. Hani ben bir paylaşmak istedim kuşu. Normalde kuş altına hemen insin, dayanamaz diye açtım. Merhaba iki bin on iki. Hoş geldin kardeşim. Yavrularımızı da açalım altını arkadaşlar. Yavrulara bugün ilaç tedavisi yapacağız. Sen nereye oğlum? Sen nereye gidiyorsun? Eyvallah. Güle güle besle kardeşim. Arkadaşlar bakın, bu Arap'ın boynu dönük. Bunu boynu dönük dönük uçuruyorum arkadaşlar. Oynatacağım bunu. İyi, bu kuşa dayanmaya başlamış arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu ilaçları kullanmaya başladım. Özellikle Tetradox çok faydalı. Şu da nefes açımında. Ağız göz yarasında, ağzının yarasında bu çok iyi. Hemen hemen her gün açıyoruz. Hayat Tunç, Kırıkkale yerimiz. Yerimiz Kırıkkale.
Şimdi kuşlar indiği zaman bunlara tekrar ilaç tedavisi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu telli kümesten çıkarttığım zaman, büyük kümesten dışarıya çıkarttığım zaman yavruların kanadına iğne takıyorum mecbur. Yani aşağı düşüyorlar. Aşağı düştüğü zaman zaten gelemiyor. Hem kedi hemen kapıyor. Çikolata yavruları da çıkarttık. Araplardan da çıkarttık. Evet girdi. Olacak olacak. Bebek yavru da abi arkadaşlar. Daha bu kuş bebek. Çok küçük, bir de kanadı kuyruğu çok zayıf. Kötü kötü halini gösterelim de. Oynadığı zaman o kuş bu kuş mu demesinler. Bir tane kardeşi de zaten yeni tek evinde, onun kanadına iğne vurdum arkadaşlar. Biraz rahatsız kalıp da uçmasın diye, bakın suya gidiyor. Yine geldi. Su içen de bunun kardeşi. Yavruların hepsini bugün ilaçlayacağız arkadaşlar. Şu bu taraftaki gök yavruyu arkadaşlar, annesinden babasından ne zaman yavru alsam ölüyor. Büyüyor, tam uçma çağına geldiği zaman kuşlar ölüyor. Buna da bir çare bulacağız inşallah. Arap yavruyu gördünüz arkadaşlar. Şimdi ilk defa dışarı çıkanlardan. Arkadaşlar beğeni yapalım. Yavru yarım saati geçti arkadaşlar. Şu an yarım saati geçkin havada.
Nereden gelecek belli değil. Şu karşılardan atladığı zaman uzak mesafelerden atlıyor. Şu an gözükmüyor. Allah. Arkadaşlar kuşu yeni başlarken böyle bir göstereyim dedim. Şu an gözükmüyor. Açıldı herhalde yine. Bazen çok açık uçuyor. <clears throat> Sarıyor musun? Neyi sarıyor muyuz? Hayat Tunç. Evet, yavrular da banyo yapıyor arkadaşlar, iyi. Arkadaşlar bir beğeni yaparsak size zahmet. Ne kadar çok beğeni olursa yayınımız o kadar ön plana çıkıyor. WhatsApp'tan da kayıt olmayı unutmayalım arkadaşlar. WhatsApp kayıt da yapalım. Abone de olalım kanalımıza. Tam gözükmüyor da <clears throat> atmacaya mı aldırdık? Kuşu ne yaptık yine? Satıyorum evet. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın yerimi de göstereyim arkadaşlar size. Bu arada Burası oturma yerim arkadaşlar. Burada oturuyor falan geldiği zaman. Kuşların tedavisini falan akşamları burada yapıyorum. Yeniyor abi, yeniyor. Bunların taze yumurtalarını hastalara gönderiyoruz. Ücret almadan arkadaşlar. Arkadaşlar numaradan kayıt olursanız numaramız arkadaşlar. Böyle sattığımız kuşları da kafeslerimize koyuyoruz. Aleykümselam Cihan abi. Eyvallah abi. Arkadaşlar WhatsApp numaramızdan kayıt oluşturalım. <clears throat> İşte burayı da düzenliyoruz arkadaşlar, daha yeni yeni. Bu da aslanımız. Terasımız. Herhalde bizim kuş atmaca aldı arkadaşlar. Kuş gelmedi. Başka yere konma şansı kesinlikle yok. Eyvallah. Başka yere konma şansı yok arkadaşlar kuşumuzun. Neyse, yapacak bir şey yok. İki tane daha kardeşi büyüyor. Bir tane de burada var. Gök dediklerimiz zaten mavi. Hayat Tunç kardeşim. Çoğunu satıyoruz. Çoğunu sahiplendiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar herkese teşekkür ederim yayına girdiğiniz için. Şimdi yayını kapatayım. Şu kaybolan kuşa bakayım. Herhalde atmaca aldı onu. Çünkü sağa sola inmez, kesinlikle öyle bir huyu yok arkadaşlar. İnşallah gelir. Ona bakayım. Bir de kuşlara ilaç tedavisi yapayım. İlaç tedavisini yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. WhatsApp'tan da kayıtlarınızı oluşturun arkadaşlar. Link atın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.